Herkese merhabalar. Bugün Europower hisse senedinin teknik analizini yapıyoruz. Ekranımızda Europower'ın günlük grafiği açık. Aynı zamanda Europower hisse senedinin üzerinde oluşan güzel bir teknik formasyon var. Formasyonun adı düşeni kıran formasyonu. Buradaki harekete dahil olmak için iki gün önce yapmış olduğum taramalar sonucunda neticesinde ben de bu harekete dahil olabilmem için buraya bir tane algoritmik trade robotu kurmuştum. Sizin de görmüş olduğunuz gibi dün ve ondan önceki kapanıştan sonra benim buradaki robotum al sinyalini vermiş ve buradaki harekete ben de dahil olmuşum. Bu arada seans ortasındayız. Ee, hisse senedindeki hareketlilik de devam ediyor. Şirketin bugün paylaşmış olduğu kamu aydınlatma platformundaki bir bildiri nedeniyle hisse senedi tavan yapmıştı. Gördüğüm kadarıyla tavan bozmuş ve tahtada da bir hayli hareketli durumlar söz konusu. Fakat burada şöyle bir durum var. Size biraz da ondan bahsetmek istiyorum. Bugün hisse senedi gap'li bir açılış yaptı. Gap'in ne olduğunu soran arkadaşlarımı kısaca şöyle anlatmak istiyorum. Bir önceki günün fiyatının üzerinde açılış yapmasına biz gap diyoruz. Yani e, grafik üzerinden gösteriyorum. otuz dört elli civarında dün kapanış yapmış. Fakat sabahki açılışını da otuz altı küsürlerde yapmış. Şu aradaki oluşan boşluğun adı gap. Bu boşluklar iki türlü. Aşağı giderken de gap bırakabilir, yukarıya doğru giderken de gap bırakabilir. Bahsetmiş olduğum size teknik bir bilgidir. Bunu not alabilirsiniz. Burada gap'i, boşluğu alma ihtimali var. Aynı zamanda belki bazı yatırımcı arkadaşlarım söyleyeceğim e, sözlerden dolayı bana kızacaklardır ama sağlıklı olanı bu diye düşünüyorum. Eğer ki buradaki gap'i geri almaya gelir, aynı zamanda yükselişin başlamış olduğu destekten desteği test eder ve buradan yukarıya doğru hareket yapmaya başlarsa bu sağlıklıdır arkadaşlar. Biz buna düşeni kıranda yükseliş onayını aldı deriz. Fakat burada e, dikkat etmemiz gereken bir konu var. Çekmiş olduğumuz düşeni kıran trend çizgisinin altında kapanışlar, günlük ve iki günlük kapanışlar yapmamasını temenni ediyoruz. Zaten benim algo robotumda da şu şekilde kodlu. Çekmiş olduğum trendin altında kapanış yaparsa sat komutunu vermişim. Tekrardan üzerine çıkarsa yeniden değerlendirmeyi tercih edebilirim. Kısacası elinde olan arkadaşlar bizim burada çekmiş olduğumuz düşeni kıran trend çizgisini stop noktası olarak baz alabilirler. Aynı zamanda hisse senedinde oluşmaya çalışan başka bir formasyon daha var. Biraz da size ondan bahsetmek istiyorum. Formasyonumuzun adı Golden Cross formasyonu. Golden Cross formasyonu ne diye soracak olursanız, Golden Cross formasyonu elli ve iki yüz günlük hareketli ortalamaların kesişimleriyle meydana gelen bir formasyondur. Yani şu görmüş olduğunuz beyaz çizgi elli günlük hareketli ortalamamız, yukarıda görmüş olduğunuz pembe çizgi de iki yüz günlük hareketli ortalamamız. elli günlük hareketli ortalama iki yüz günlük hareketli ortalamayla kesişmeye başlar ve üzerinde kapanış yapmaya başlarsa burada Golden Cross formasyonu da oluşmuş olur. Hisse senediyle verebileceğim teknik bilgiler şimdilik bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.